Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün fellah köftesi yapıyorum. Ben malzemelerimi hazırladım. Tencereme 2 su bardağı ince bulgur aldım. Yarım su bardağı irmik, yarım su bardağı un, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı kırmızı pul biber, 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı biber salçası, tatlı biber salçası, 1 adet yumurta, 3-4 diş sarımsak, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 demet maydanoz. Malzemelerim bu kadar şimdilik. Bulgurumun üzerine yarım su bardağı irmiğimi ekleyip üzerine 2,5 su bardağı kaynar su ilave ediyorum ve dinlenmeye bırakıyorum. Ben içli köfte ile fellah köftesinin hamurunu aynı hamurdan yaptım ve ikisi de gayet güzel, çatlamadan, dağılmadan bir tarif oldu. Dağılmaması için fellah köftesinin püf noktası iyice hamurunu macun kıvamına gelene kadar yoğurmaktır. Bulgurlarımın üzerini kapattım ve 1-2 saat dinlenmeye bıraktım. Bulgurlarım dinlendikten sonra diğer malzemelerimi, tuzumu, pul biberimi, karabiberimi, 1 adet yumurtamı ve yarım su bardağı unumu yavaş yavaş ilave ederek ve bu arada elimi de ıslatarak iyice yoğurdum. Eğer böyle bir çiğ köfte tepsiniz varsa işiniz daha da kolay olacaktır tepsinin tabanı tırtıklı olduğu için. Yoksa normal bir tepside yoğurabilirsiniz. Bu şekilde kaşıkla biraz karıştırdıktan sonra 10 dakika 15 dakika macun kıvamına gelene kadar bulgurlarımı iyice yoğurdum. Bu şekilde ara ara elimi hafiften ıslatıp yoğurmaya devam ediyorum. Ara ara hamurumu kontrol ettikten sonra eğer hamurum tam kıvamına gelmemişse tekrar yoğurmaya devam ediyorum. Fellah köftesini seviyorsanız mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Yapamayacağım diye korkmayın. Mutlaka yaparsınız. İlk önce çay bardağı ölçüsüyle deneyin. Bu şekilde 10 dakika 15 dakika kadar yoğurdum.
Malzemelerimi sadece karıştırıp bırakmıyorum ve iyice yoğuruyorum. İyice yoğuralım ki fellah köftelerimiz pişerken dağılmasın. Bu şekilde ara ara elimi ıslatarak yoğurmaya devam ediyorum. Ve kıvamını anlamak için de ya içli köfte şeklini vermeye çalışıyoruz ya da fellah köftesi şeklini vermeye çalıştım ben. Fellah köftesi şeklini, eğer içli köfte şeklini veremiyorsanız fellah köftesi gibi yuvarlak misketler halinde yapabilirsiniz. Ve bu şekilde olduğu zaman dağılmıyorsa hamurunuz kıvama gelmiş demektir. Hamurum iyice kıvama geldikten sonra yanıma bir kaseye su alıp ellerimi de yıkadıktan sonra tekrar ellerimi ıslatarak misketler halinde köftelerimi şekillendirmeye başladım ve ortasına bu şekilde serçe parmağımla çukurlar açtım. Benim 2 su bardağı bulgurumdan 2 tepsi fellah köftelerim geldi. Fellah köftelerimizin haşlama suyu kaynadı ve içine 1 tatlı kaşığı tuz ilave edip 2-3 damla da limon suyu ilave ediyorum köftelerimin dağılmaması için. Ve fellah köftelerimi de kaynayan suya bırakıp pişmeye 10 dakika pişmeye bırakıyorum. Fellah köftelerimi bıraktıktan sonra suyumun içine, suyumun kaynaması duruyor ve kaynayana kadar hiçbir şekilde müdahale etmiyoruz. Yani karıştırmıyoruz. Fellah köftelerini içine attıktan sonra suyun tekrar kaynamaya başladıktan 1-2 dakika sonra karıştırmaya başlıyoruz. Eğer bu şekilde yapmazsak köftelerimizin dağılma riski olabilir.
Bütün köftelerimi suyumun içine ilave ettim ve kaynamaya başladıktan sonra 10 dakika kaynattım. 10 dakikadan az olursa bu süre köftelerimiz çiğ kalabiliyor. Sizler de mutlaka bu şekilde yapın. Köftelerim kaynamaya başladı ve 10 dakika bu şekilde haşladım. Bir taraftan da diğer tarafta domates sosunu yapmaya başladım. Sosum için tavama yarım çay bardağı sıvı yağımı ilave edip 3-4 diş de sarımsağımı biraz kavuruyorum. Ben bir parça tereyağı da ilave ettim. Sarımsaklarımı yağda kavurduktan sonra üzerine konserve domates sosumdan ve bir tatlı kaşığı biber salçamdan ilave ettim. Domates sosum zaten pişmiş olduğu için biber salçamın kokusu çıkıp çiğ kokusu gidene kadar kavurdum. Dilerseniz siz önce domates sosunu ve salçayı kavurarak da yapabilirsiniz. Sarımsağı sonradan ilave edebilirsiniz. O şekilde de çok güzel oluyor. Ben o şekilde yapıyorum genelde makarna soslarında. Salçamı da iyice kavurduktan sonra 1-2 dakika sosumu kaynattım ve kevgir yardımı ile fellah köftelerimi de sosumun içine ilave ettim. Bu şekilde yaptığımız zaman sosu daha iyi çekiyor ve daha lezzetli oluyor. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Ve üzerine bir demet maydanozun yarısını kıydım ve ocağımı kapattıktan sonra maydanozlarımı ilave ettim. Bu şekilde sosla 1-2 dakika daha kavurdum ve ocağımı kapattım. Eğer beni buraya kadar izlediyseniz videoma yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Beni Instagram adresimden de takip ederseniz çok sevinirim. Şimdiden yapacak olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.